Yeni sezon transfer çalışmalarına hızlı giriş yapan Galatasaray bu kapsamda Alman futbolcu Leroy Sané ile anlaşmaya vardı. Sané ile transfer görüşmelerine başlandığını kamuyu aydınlatma platformuna bildiren Sarı Kırmızılı Kulüp, yirmi dokuz yaşındaki futbolcuyu İstanbul'a getirdi. İngiltere'den özel uçakla Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminaline gelen Sané'yi Sarı Kırmızılı taraftarlar karşıladı. Taraftarların yoğun ilgisiyle karşılaşan Alman futbolcu üçlü çektirdi. Daha sonra basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Sané, atmosfer beni çok etkilemişti, çok gürültülü bir ortam vardı. Kararımda etkili oldu. Bir an önce Galatasaray taraftarı önünde ilk maçıma çıkmak için sabırsızlanıyorum. Birçok teklif vardı. Galatasaray beni çok etkiledi. Çok ilgi göstermeleri çok etkiledi. O yüzden Galatasaray'a gelmem konusunda emin bir şekilde kararımı verdim. Başkanımız Dursun Özbek, teknik direktörümüz Okan Buruk, Abdullah Kavukçu'ya beni buraya getirdikleri için teşekkür ederim diye konuştu.